Merhabalar, Sürgün Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlerle hem lif modeli hem bebek battaniyesi çok amaçlı kullanabileceğiniz bir model çalışacağım. Şu anda elimde çalışılmış yok, hazır bir model yok. Ben de sizlerle birlikte yapacağım. Gerçekten güzel bir model. Şöyle iplerimi çekmeden şöyle değişik bir mavi, yeşil gibi bir rengim var. Beyazım var, makasım ve bir de tığım var arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olarak beğeni ve yorumlarla da beni desteklerseniz çok sevinirim. Dediğim gibi ben de şimdi sizlerle yapacağım. Daha öncesinde elimde çalışılmış bir modelim yok. Birlikte başlayalım. Hepimize kolay gelsin diyorum arkadaşlar. İlk öncelikle şöyle başlarken şöyle bir 3, 4 tane zincirimi çekiyorum. Şuradaki ip görüntüsünü koparayım ve ipimi uzatıyorum. İlk başlangıcımız fıstıklarla oluşan bir model. 2, 3, 4. Ben 4 dolgulu yaptım. Biraz daha böyle puf puf dolgulu dursun diye bir tane zincirimi çektim. İlmeğimi uzattım. 1, 2, 3, 4. Kapattım. Bir zincir çektim. 1, 2, 3, 4. Şöyle. Bunu dilediğiniz, istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Lif de, bebek battaniyesi de sizlere kalmış bir şey. Ben şimdi model başlayacağım için küçük bir çalışma yapacağım. Dediğim gibi siz liflerde kullandığınız ebatta, boyutlarda yapabilirsiniz. Bunun tercih size kalmış bir şey. Bir zincir çekiyorum, ilmeğimi uzattım. 1, 2, 3, 4. İlmeğimi kapattım. Şöyle bir zincirimi çektim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Benim 8 tane olması yeterli. Dediğim gibi sizlerle ben 3, 4 model anlatacağım için Yedinciyi yaptım. Ve şimdi sizlerle de 1, 2, 3, 4 kapatıyorum. Şöyle bir tane daha yapayım. Çok da küçük olmasın. Dördüncüyü kapatayım. Şöyle bakarsanız fıstıklarım oluştu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane yaptım ben. Dediğim gibi ebatları size kalmış. Şöyle buradan kesiyorum ve bu şekilde yaptım. İlmeğim burada. Burada kopardığım için bitirdiğim noktadan başlayacağım. Başlangıç noktamız gene bitirdiğimiz kenar. Şöyle beyaz ipimi alıyorum. Şöyle beyaz ipimi aldım ve bitirdiğimiz noktadan buraya tekrar sabitledim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şurada kenarda 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Başını doluyorum. Aynı yuvanın içerisine tekrar batıyorum. Bir zincir çektim. İlmeğimi doladım. Şuradaki iki fıstığımın arasına yaptım. 1, 2, isterseniz 3 de çekebilirsiniz. Ben 3 defa çektim. Elinizin sıklığına, gevşekliğine göre aralarda bir zincir, başını doladım. Diğer fıstığımın arasına geçiş yaptım. 2 defa da çektim. 1, 2, 3 zincir, ilmeğimi doladım. Aynı yuvanın içerisine tekrar şöyle ikili yapıyorum. Bir zincir çektim. Başını doladım. Tekrar fıstığın arasına 1, 2, 3 zincir, başını doladım. Aynı yere tekrar battım. Bir zincir, ilmeğimi doladım. Diğer yuvanın içerisine geçtim. Bu fıstıkların aralarına yapıyorum. 1, 2 zincir. Üçüncü zincirimi çektim. İlmeğimi doladım. Aynı yere. Yani şuradaki fıstık aralarına oluşturmuş oluyorum. Bir zincir, ilmeğimi doladım. İki fıstık arasına geçtim. 1, 2, 3 zincir, başını doladım. Aynı yere battım. Bir zincir, 2, 3. Dediğim gibi elinizin sıklığına, gevşekliğine göre bu zincirlerinizi ayarlayabilirsiniz. 1, 2, 3 zincir, ilmeğimi doladım.
Ve burada da başlangıç yerimize gene aynı yapıyorum. 1, 2, 3 zincir. Birinci beyazımızın birinci sırasında bu görüntüyü oluşturalım arkadaşlar. Birinci sıramı bitirdim. 1, 2, 3, 4 zincir ve beşinciyi de çekeyim. İlmeğimi doladım. Şuraya değil, bir zincir çektiğim araya batarak devam ediyorum. 1, 2, 3 zincir. Aynı yere bir daha batıyorum. Bir zincir çekiyorum. İlmeğimi doladım. Buradaki aradaki çektiğim bir zincirin içerisine battım. 1, 2, 3 zincir ilmeğimi doladım. Aynı yuvaya tekrar battım. Şimdi ise burada aradaki çektiğim birer zincirin içerisine yapıyorum bu işlemi. Bir zincir şöyle V görüntüsünü oluşturduk zaten. Hem liflerde hem bebek battaniyelerinde kullanabileceğiniz bir model. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Başını doladım. 1, 2, 3. Şurada bir zincirle şuradaki yaptığım tepeye batıyorum ve bu şekilde ikinci sıramızı da bitirmiş oldum. Burada da makasımı alıyorum ve şöyle koparıyorum.
Şöyle arkadaşlar, diğer ipimi alıyorum ve tekrar beyaz ipimi bitirdiğim yerden ipimi sabitliyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. İlmeğimi doladım. Şuradaki yandaki kutuya değil, diğer 3 zincir çektiğim aradaki yere 1, 2, 3, 4 dolgulu fıstığımı yaptım. Kapattım. Şimdi diğer V'ye geçiyorum. Bir daha göstereyim. Şöyle bir zincir çekip diğer V görünümlü yere geçiyorum. İlmeğimi uzattım. Tekrar buraya 1, 2, 3, 4 yaptım. Kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar V göründü. Bu aradaki 3 zincir çektiğim yerlere batıyorum. İlmeğimi uzattım. 1, 2, 3, 4. Kapattım fıstığımı. Geçtim diğer noktaya. İlmeğimi attım. Tekrar fıstığımı yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Kapattım. Diğer şurada 3 zincir çektiğim yere geçtim. İlmeğimi uzattım. 1, 2, 3, 4. Kapattım. Aynı işlemi sıra sonuna kadar yapıyorum. Kapattım. Şöyle dediğim gibi aynı işlemi sıra sonuna kadar yapacağım. 1, 2, 3, 2, 3, 4. Kapattım. Burada da bakın arkadaşlar aynı yeri yaptım. Sonuncuya geldim. Sonuncuyu yapıyorum. Fıstığımı kapattım. Ve şurada çektiğim zincirin ortalayıp tepesine tutturuyorum. 1, 2 zincirimi çektim. İpimi kesiyorum. İpimiz gene burada kaldı. Şu görüntü oluştu. Şimdi ise tekrardan beyaz ipimizi alıyorum.
Diğer renkli ipimizle işimiz bitti. Beyaz ipimi aldım. Burada bıraktığım, yani ipimi kestiğim yerden tekrar beyaz ipimi sabitliyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekip başını doluyorum. Aynı, bakın aynı yuvanın içerisine tekrar batıyorum. Bir zincir şuradaki tepeye. 1, 2 zincir, 3. zincirimi çektim, başını doladım. Aynı tepeye tekrar battım. Bu şekilde işlemimiz devam edecek. Şöyle bir zincir, başını doluyorum. Fıstığımı şöyle fıstığımı bıraktım tepeye. 1, 2, 3 zincir ilmeğimi doladım. Aynı yuvanın içerisine bir zincir. Şurada fıstıklarımı yaptığım tepeye aynı işlemi tekrar yapıyorum hanımlar. Başka farklı bir işlem yapmıyorum. Aşağıdaki beyazımı tekrar ikisi de sıra daha devam ettireceğim. 1, 2, 3 başını doladım. Aynı yere tekrar yapıyorum. Bir zincir. 1, 2, 3, 1, 2, 3 zincir ilmeğimi doladım. Aynı yuvanın içerisine şöyle bir zincirle şuraya şunu doladım, tekrar bunu yapmış olduk. Tekrar döndürüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ilmeğimi doladım. Tekrar buraya aralarını yapacağım. Şuradaki aralara aşağıdaki yaptığım işlemi yapacağım arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde ilerleyecek. İki beyaz ve bir renkli rengimizle ben birkaç tane yapıp modelimiz ortaya çıktıktan sonra tekrar kenar işlemiyle görüşürüz. Su yeşilini sizlere tekrar bir daha anlatırım tabii ki.
Evet arkadaşlar, bakın burada gene yeşilimle de bir kere daha göstereyim. İpimin bittiği yönde bu sefer bu taraf şöyle sabitleyeceğim. Hem de şu kenarlarını da kesmiş olurum. Şöyle 1, 2, 3 zincirimi çekiyorum. İlmeğimi doladım. Şöyle 1, aynı yere 1, 2, 3 kapattım. Burada da aynı şekilde bakın şöyle göstereyim. Başladığımız yerde bitirmiştik. Şuraya geçtim. Şöyle başını doladım. 1, 2, 3. Aynı yerden tekrar aşağıdaki işlemleri tekrar yapıyoruz arkadaşlar. Farklı bir işlem yapmıyoruz. Kapatıyorum. Bu da mesela bu tarafa dönüktü. Bura bu tarafa dönük. Yani kafanız karışmasın. Hep aynı yönde işleyecekti. İpi beyazımız nerede bittiyse yeşile oradan başladım. Yeşilim nereden bittiyse beyaz ipime de oradan başladım. Evet arkadaşlar, şöyle bitirdim. Kenar oyasını da sizlere göstereyim. Tüm kenarını gideceğim. Kenarını giderken de ilk başladığım fıstık yerinden başlıyorum. Şöyle yeşil ipimi aldım. Şuradan şöyle başladım. İpimi uzattım. Şuradaki yere 1, 2, 3, 4 kapattım. Kapattım. Şöyle şuraya sabitliyorum. İpimi uzattım. Şöyle şuradaki aradaki yere tekrar 1, 2, 3, 4 kapattım. Bir sonraki yere bu şekilde iplerimizi kenar tığ oyasını da şöyle 1, 2, 3, 4 kapattım. Ben 4 dolgulu yaptım ama sizler tabii dediğim gibi nasıl isterseniz bu şekilde ipimi burada sabitliyorum, uzattım. 1, 2, 3, 4 kapattım yeniden. Şöyle şuraya bakın. Kenar oyamız da bu şekilde uyum sağlayacak. İpimi uzatıyorum. 1, 2, 3, 4 kapattım.
Hepsinde birer tane bıraktığım için birer tane bırakıyorum ve sabitliyorum. 2, 3, 4, kapattım. Yavaş yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şöyle uzatıyorum. 1, yanlış yere yaptım. 1, 2, 3, 4. Şöyle yaptım. Kapatıyorum. Burada da aynı işlemi yapıyorum. Şöyle ipimi uzattım. 1, 2, 3, 4. Kapattım. Dediğim gibi farklı bir işlem yok. 2, 3, 4 fıstığımı yaptım. Bu şekilde ipimi uzattım. 1, 2, 3, 4. Her birinin arasına burada da bu şekilde dediğim gibi şu tepelere batarak yapacağım. İlmeğimi uzattım. Fıstığımı yaptım. 2, 3, 4 kapattım. Şuradaki iki zincir çektiğim yere batarak şuraya kadar yapayım. Aslında ben videoyu çok uzun tutmak da istemiyorum. Yavaş yapmaya da çalışıyorum elimden geldiğince. Sizlere çünkü faydalı bir video olmasını istiyorum. Bu şekilde kenarında bir bitireyim. Evet arkadaşlar, bitirdim. Şöyle ipimi de koparıyorum. Görmüş olduğunuz gibi şöyle ipimi çekeyim. Görmüş olduğunuz gibi gerçekten çok güzel oldu. Umarım sizlerin de hoşuna gider. Şöyle iki taraflı da zaten battaniyede de olsun, lifte de olsun her iki tarafta gerçekten çok şık duruyor. Umarım sizlerin de hoşuna gitmiştir. Videomu kapatmadan önce kanalıma ilk defa ziyaret ediyorsanız abone ol tuşundan abone olabilirsiniz. Zil simgesini açık hale getirip tüm yüklediğim videolardan da haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.